Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Yönetim, teknik direktör Jorge Jesus'un listesi doğrultusunda görüşmelerini sürdürüyor. Transferde Portekiz ve Brezilya pazarına yönelen Kanarya'dan flash bir hamle daha geldi. Sarı lacivertliler, Jesus'un talebi sonrası sambacı sağ bek Nathan Santos için harekete geçti. İşte ayrıntılar. Fenerbahçe'de yeni sezonun başlamasına kısa bir süre kala transfer harekatı devam ediyor. Yönetim, Portekizli çalıştırıcı Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda, hedefteki isimler için çalışmalarını sürdürüyor. Brezilya ve Portekiz pazarından birçok futbolcuyla temasta olan Sarı Lacivertlilerden flash bir hamle daha geldi. Fenerbahçe, Portekiz Ligi takımlarından Boavista'da forma giyen Nathan Santos için devreye girdi. Brezilya basınında yer alan habere göre, 20 yaşındaki sağ bekin, Jorge Jesus'un ilgisini çektiği ve deneyimli teknik direktörün yönetime, Nathan Santos'un kadroya katılmasını ilettiği belirtildi. Haberde Jesus'un, Nathan Santos'u Portekiz Ligi'nden tanıdığı da vurgulandı. Nathan, geçen sezon Vasco da Gama'dan Boavista'ya 1,2 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Ancak yapılan sözleşme gereği Vasco da Gama, genç sağ bekin ekonomik haklarının %25'ine sahip durumda. Bu yüzden Sarı Lacivertlilerin Boavista'nın yanı sıra Vasco da Gama ile de anlaşması gerekecek. 1,83 boyundaki futbolcu, geçen sezon Portekiz Ligi'nde 34 maça çıktı ve 1 gol, 2 asist kaydetti. Nathan'ın güncel piyasa değeri 3 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Sambacı Yıldız'ın kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Öte yandan, Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi 2. eleme turunda 27 Temmuz Çarşamba günü Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'i ağırlayacağı rövanş maçının hazırlıklarına devam etti. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre, Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde basına kapalı gerçekleştirilen antrenman, salonda kuvvet ve dayanıklılık çalışmasıyla başladı. Sahada koşu, ısınma hareketleri ve pas çalışmasıyla devam eden idman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla sona erdi. Tedavilerine devam edilen Mert Hakan Yandaş ile Serdar Aziz antrenmanda yer almadı. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Avusturya'nın Graz kentine giden Fenerbahçe'de adalesinde ağrı hisseden Mert Hakan Yandaş, kamptan ayrılarak İstanbul'a dönmüştü. Yapılan tetkikler sonucunda tedavisine başlanan Mert Hakan Yandaş, çalışmalarını ise bireysel olarak sürdürüyor. Tedavi süreci devam eden Mert Hakan'ın iyileşme sürecine bağlı olarak bir süre daha takımdan ayrı kalacağı öğrenildi. Diğer yandan, Sarı lacivertli takımın Güney Koreli stoperi Kim Min-jae'nin yeni adresi belli olmak üzere. İtalya Serie A ekibi Napoli, 25 yaşındaki savunmacının transferinde sona geldi. İtalyan ekibi, Kim Min-jae için Fenerbahçe'ye yaptığı teklifi 20 milyon euroya çıkardı.